Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Şu anki mevcut Cumhurbaşkanı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Neden?
Yaptıklarını görüyoruz.
Doları görüyor musunuz?
Nasıl?
Doları görüyor musunuz?
Doları Cumhurbaşkanı'nın ithamlarıyla düşüyorsa geçmiştekilerine bakabiliriz.
Nasıl?
Geçmiştekilere devalüasyon olduğu zaman niye o zamanın Cumhurbaşkanı, Başbakanları
Bugüne bakmayalım, geçmişe mi bakalım?
geçmişi unutan,
Geçmişte bu kadar böyle mal varlığımız satılmış mıydı? Bu kadar yolsuzluk var mıydı?
geçmişi unutan bugünü hatırlayamaz.
Tamam, geçmişe baktığın zaman bu kadar yolsuzluk, ondan sonra işte fabrikalar satılmış mıydı, mal varlığımız satılmış mıydı, bu kadar müteahhitlere peşkeş çekilmiş miydi? Bunlar geçmişte olmuş muydu?
Siz geçmişte görmediğiniz için bunu söylüyorum.
Ben gördüm, biliyorum. Siz ne gördünüz geçmişte?
Ben geçmişte çektiğim sıkıntıları ben bilirim.
Tamam, geçmişte yapılan yolsuzluklardan bahseder misin?
Ben bir geceden
Devalüasyon olmuştu evet ama yo, bu kadar var mıydı?
bir gecede iflas ettiğimi, sabah borçlu kalktığımı bilirim. Ben şu andaki mevcut Cumhurbaşkanı ama şeyleri sorarsanız, şu anda işte milletvekilleriymiş şunu sorarsanız eleştiririm. Onları eleştiririm.
Yani yanındakiler mi şey yapmıyor?
Ama yanındakilerde ben sıkıntı görürüm.
Yani kendi iyi, yanındakilerde problem var.
Ben yanındakilerde sıkıntı görürüm. Çünkü tek bir insan her şeye yetişecek değildir.
Niye o zaman başkanlık sistemine geçtik tek bir insan yetişsin diye?
Kadrosunu bak şunu söyleyeyim, kadrosunun yetişmesi lazım. O kadronun içerisinde çatlaklıklar olursa yetişemez. Çatlağı olması lazım.
Kadroyu takan yok ki zaten. Yani bir tek adamcılık var.
Kadro nasıl da yok? Öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Kendi söylüyor, millet yapıyor.
Öyle bir şey yok.
Yazıyor kararnameyi, biz yapıyoruz yani bu.
Hanımefendi, şimdi sizin
Yani bir parlamenter sistem olmadığı için, denetleme unsuru olmadığı için tek başına zaten yönetmek istemiyor muydu? Başkan yaptık ya yönetsin diye.
hanımefendi sizin söylediğiniz, bak sizin söylediğiniz, siz direktmen ön yargıyla bir şeyleri bitiriyorsunuz.
Hayır, gayet de ön yargısız söylüyorum bunları.
Benim yaşadıklarımı geçmişte, ben 45 yaşındayım.
Beyefendi kaç yaşındasınız? Yani 25 yaşındaydınız bunlar iktidara geldiğinde.
Onlardan 25 yaşındaydım.
Evet, 25 yaşındayım.
Geçmişteki sıkıntıları hiç kimse unutmadı, unutmayacak. Çünkü neler
80'lerdeki sorunlardan bahsediyorum.
her şeyden bahsediyorum. Çünkü neler olduğunu siz benden daha iyi bilirsiniz.
Ne olmuştu 80'de? Ne olmuştu? Tamam işte ben siz bildiğinizi iddia ediyorsunuz.
Siz şimdi, ben bildim, ben sana dedim ki, bak ben ne dedim?
Buyurun söyleyin, ne olmuştu? Ben bilmiyorum.
Ben dedim ki
Ama siz bildiğinizi söylüyorsunuz. 80'ler diyorsunuz. Ben bilmiyorum 80'leri.
ben dedim bak bir gecede kalktığımda hiçbir şeyimin kalmadığını, iflas ettiğimi söylüyor.
Bana anlatın. 80'lerde daha yani yeni doğmuştunuz.
Ya 80'lerde değil.
Ne zaman?
Bu Çiller hükümetinde, geçmiş hükümetlerinden 90'larda iflas ettiğimi, niye?
90'larda. Kaç yaşındaydınız o zaman?
Kaç yaşında olabilirim?
10 yaşındaydınız.
10 yaşında mı oluyorum?
Evet.
70,
90'larda 10 yaşındaydınız. 15 yaşındaydınız. Her şeyinizi bir 15 yaşında mı kaybettiniz?
10, 15 yaşında mı oluyorum 90'larda?
Kaç oluyorsunuz?
77 kaç yaş oluyor?
Kaç yaş oluyor? 77, 87, 90'da 13 yaşındaydınız.
17 yaşındaydım.
13 yaşındaydınız.
Çilerin çek 13 yaşında diyelim.
80, 90, 13 yaşındaydınız. 13 yaşında mı her şeyinizi kaybettiniz?
Ben babamla beraber yaşıyorum. Hiçbir şey.
Ama yani gördüm, yaşadım diyorsunuz, bir iş adamı gibi konuşuyorsunuz da.
Tamam işte. Hiçbir şeyimizin kalmadığını gördüm.
Şu an var mı bir şeyiniz mesela? Böyle rahat geçinebiliyor musunuz?
Ben geçinmesem burada ne işim var?
Geçinebiliyorsun. İnsanlar açlıktan ölüyorlar.
İnsanlar açlıkta, hanımefendi insanlar açlıkta ölüyorlar.
İş yok.
Lüks yaşamaya koştukları zaman iş ne, nasıl yok?
Yok, iş yok. Çalışamıyorlar.
İş ben işçi arıyorum bulamıyorum.
İş oranını devletin açık.
Yo ben arıyorum bulamıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ben işçi arıyorum bulamıyorum.
Bulamıyorsunuz.
Bulamıyorum.
Kaç para veriyorsunuz işçiye?
Ya asgari ücret veriyorum.
Asgari ücretle geçinebiliyor mu bir insan?
Peki asgari ücretler ben onun üstüne verebiliyor muyum?
İşte burada zaten sıkıntı burada.
Yok yok niye?
Siz asgari ücretin üzerinde maaş veremiyorsanız bir işveren olarak sıkıntı burada başlıyor. Bir insan asgari ücretle eğer geçinemiyorsa ve siz ona asgari ücret vaat ediyorsanız bir işveren olarak o insanın sizinle çalışması zaten mümkün değil.
Asgari... Hı hı. Peki evde durmasıyla bu asgari ücret cebine giriyor mu?
Yani evde durması, yani mecbur bırakıyorsunuz bu şekilde.
Mecbur bırakmıyoruz.
Mecbur. Siz de zor durumdasınız işveren olarak.
Saat
Bakın siz de zor durumdasınız. Daha fazla maaş vererek bir insanı çalıştıramıyorsunuz. Doğru mu? Çünkü o insanın SGK primleri vesaire ve masrafları size ağır bir yük değil mi?
Ben şimdi saat sabah 8'de işe gel demiyorum. Siz diyorsunuz ki asgari ücret. Ben kalkıp da yok ben 12'de işe geldiği zaman asgari saat
Sorduklarıma cevap verir misiniz? Yük mü değil mi? Bir asgari ücretlinin sizin üzerinizdeki yükü fazla mı değil mi?
şunu bir sözümü söyleyeyim. Saat 12'de ben işe geldiysem, saat 10 gibi işe bırak diyorsam, asgari ücret verdiğim zaman bu yüksek mi? İşte az mı yüksek mi?
Beyefendi, bir asgari ücretli işçiyi çalıştırmanın yükü sizin üzerine...
Ya genelleme yapmıyorum ben.
Hayır bakın ben sizin özel işveren olarak soruyorum bakın.
Şu anda şunu sana söyleyeyim. Şu anda kiralar kaç para oldu?
Bakın yine aynı şeyi söylüyorum.
Yok yok kaç para oldu?
Az mı?
Bunu hükümet mi yapıyor?
Az mı? Az mı?
İnsanlar mı yapıyor?
İnsanlar niye yapsın? Sonuçta her şey dolar kuruna bağlı olduğu için kiralar da uçuyor yani.
Şu anda dolar kurları, dolar da dün zamlandı.
Tamam, ondan önce aşağıda mıydı?
Tamam dün zam geldi. Yakıta dün zam geldi ama kiralar bir kira 3500 lira olduğu zaman bunu ya eziliyoruz da insanlarımızdan eziliyoruz.
Beyefendi onun öncesinde de 8 liraydı yani. Tamam, siz ezilmiyor musunuz esnaf olarak? İnsanlarımızdan ezilmiyoruz, yönetimden eziliyoruz.
Çünkü bunlar devlet, hiç kimse kusura bakmasın devletçi değildir.
Dolar artarsa sizin maliyetleriniz artmıyor mu? Kira bedelleri artmıyor mu? Nakliyeler artmıyor mu? Yani fiyatlar artmıyor mu?
Dolar artarsa her şeyi biz dolara mı bağlıyoruz?
Evet, her şey dolara bağlı.
Ben şu anda suyu dolarla mı alıyorum?
Evet, her şey dolarla alınıyor.
He?
O suyu buraya getirmek için kullanılan enerjiye kadar tutun, her şeyi dolarla alıyoruz.
Nasıl su? Bizim memleketimizde akan suları biz nasıl dolarla alıyoruz?
Yani her şey, elektriğiniz dahi dolarla. Doğalgazınız dahi dolarla. Bütün her şeyiniz dolarla alınıyor.
Ya bırakın bunları ya. Bunları bırakın ya. Biz esnafız.
Bence siz bunları bir düşünün.
Biz bunları bırakın. Ben bir aracın paspasını aldığım zaman dolarla geliyor.
O araçlar dolarla. Paspası bile dolarla.
Aracım her şeyi dolara bağlıyorsunuz.
Her şey dolarla alınıyor. İthal ediyoruz.
O zaman biz TL'yi kaldıralım, dolarla alışveriş yapalım. Kalkıp da bir insan, mülkiyet sahibi olan insanlar bu dükkanın kirasını 2000 liradan 10 bin liraya 15 bin liraya çıkarttığı zaman biz bu dolar, bunun dolarla ne alakası var?
İşte dolar çıktığı zaman o da çıkıyor.
Beyefendi, enflasyon oranı, dünyadaki paramızın değeri düşüyor bizim.
Enflasyon oranı biz şu anda bizim şu anda çektiğimiz sıkıntıları biz kalkıp da elimizi taşın altına koymasak biz
Nasıl koyacaksınız? Ne kadar dayanabilirsiniz burada bu kadar yüke?
bir saniye, bir saniye ben söyleyeyim. Ben şu anda kira burada bir sene kira almasam bir şey olur mu? Mülkiyetim yerinde durur değil mi? Ama kiracıya verdiğim zaman, gırtlağına bastığım zaman kirayı şu kadar şey yapar. Peki o kiracı nasıl çıkaracak? Pandemi var, hiç kimse dışarı çıkmıyor. Bunun hesabını niye kimse yapmıyor? Kalkıp da dolarla mı şey yapacağım? Ben evimde oturacağım, dolar kazanacağım. Kiracı nereden getirirse getirsin. Öyle bir şey yok.
Beyefendi sizin anlamı, mantık ne biliyor musunuz?
Öyle bir şey.
Siz dolarla değil, sizin paranızın, bizim paramızın değeri kayboluyor.
Siz benim eğer ben memleket benimse ben bak beni dinleyin.
Dolar çıkmıyor aslında. Euro çıkmıyor bakın. Bizim Türk liramız değer kaybediyor.
<clears throat> Memleket benimse kusura bakmasın kimse.
Anlatabiliyor muyum?
Memleket benimse ben vatandaşıma bakarım. Ben kalkıp da benim 10 tane dairem var.
Beyefendi bakın ben size bir şey söylüyorum. Bakın tamam.
Ben kalkıp da kiracının sırtına bindirip
Kimsenin 10 tane dairesi yok. Herkes işsiz. Ben size şunu sormak istiyorum. Bakın euro, dolar yükselmiyor.
bırakın bunları. Şu anda bak
Bizim paramız aşağıya düşüyor.
pandemi çıkmadan Balıkesir'de pandemi çıkmadan kiralar kaç paraydı?
Kaç paraydı? Ben Balıkesirli değilim.
1000 lira, 1000 lira, 1000 lira, 1250 lira. Şu anda 2500 lira oldu. Niye?
Neden oldu?
Pandemi çıktı. İşte öğrenciler memleketlerine döndü. Okullar kapandı. Evler boş kaldı.
Yani bizim ülkemizin insanları mı yamyam, bunu mu diyorsun?
Bir saniye. Ben bunda görürüm.
Bu yani insanlar bu ekonomiyi bu hale getirdi.
İnsanlarda
Tepemizdekiler hiçbir şey yapmadı.
hanımefendi ben sana bırak ki anlatayım.
Tabii tabii.
Kiralar 1250 liradan bak 1250 liradan 3500 liraya çıkarttığı zaman bunun hükümetle ne alakası var?
Ama çok da süremiz yok. Biraz toparlayalım ki. Ya ben herhalde...
Kalkıp pandemi çıkmış, herkes enflasyonu.
<laughs> Beyefendi enflasyon var ya, enflasyon. Hani zam geliyor ya. Şimdi sizden 2000 liraya kira alan bu dükkanın sahibi o 2000 lirayla geçine...
Hayır, orada değil. Orada değil. Ne diyor biliyor musun?
Bakın bak dinlemiyorsunuz bakın.
Benim diyor 2,5 yıldır, 2 yıldır evim boş.
Tamam. Bakın şu son bir şey söyleyeceğim.
Ben onun milletin cebinden alayım.
Son bir şey söyleyeceğim size. Bu dükkandan sizden 2000 liraya kira alan mal sahibi o 2000 lirayla dolar bu kadar çıkmadan önce rahat rahat geçinebiliyorken şu an o 2000 lirayla geçinemediği için onu size 3000 liraya yansıtmak zorunda. Neden? Enflasyon yükseldi. Bu kadar kolay bu matematik hesabı.
Matematik hesabı sizin hesabınıza göre kolay.
Hayır, benim hesabıma göre değil.
Benim bir bırakın ya, bunları devletin hesabına.
TÜİK'in hesabına göre. Bakın benim hesabım değil. TÜİK devletin kurumunun hesabına göre.
Şu anda devlet kalkıp da market market dolaşıyor. Zam yaptıkları şeyleri ispatlayıp ceza kesiyor. Devletin bunlarla neyi?
Tayyip Erdoğan markete gidip alışveriş yaptı. 2 tane araba doldurdu, 1000 lira tuttu. Sizce uygun mu fiyatlar markette?
İki tane araba doldurdu 1000 lira.
Evet, içinde abur cuburlar vardı.
Peki biz burada alışveriş yapıp bir poşete 600 lira veriyoruz. Bu neden oluyor?
İşte bakın sorun burada zaten.
Sorun
Sorun bu. 2 tane poşete 600 lira.
yine bizde. Sorun yine bizde.
Teşekkür ediyorum. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Berbat. Berbat. Geçen sene 85 liraya Ankara'ya gittiğim Balıkesir Ankara'sı otobüs bugün 150 milyon lira.
Hani uçacaktık biz?
Evet, Temmuz'da uçuyorduk.
Hani uçuyorduk? Başkanlık geliyordu, uçuyorduk. Ne oldu? Böyle bir şey var mı ya? Ha? Böyle bir şey var mı?
Nereye gidiyor Türkiye sizce? Bu hızla nereye?
Uçuruma gidiyor, uçuruma. Uçuruma gidiyor.
Neden erken seçim kararı almıyorlar?
Alamazlar ki. Bitik, bitti. Deniz tükendi. Yani bu açık ve net. Hiç kimse kendini kandırmaz. O kadar kendine güveniyorsa yarın seçim desinler. Bitti. Bu kadar kardeşim.
Berat Albayrak istifa ettiğinde dolar düşmüştü. Seçim olsa sizce biraz piyasalar böyle baskılanır mı?
Tabii ki oluşur. Tabii ki oluşur. Tabii ki oluşur.
En azından biraz daha dolar aşağıya çekilir.
Oluşmaz mı? Evet, evet çekilebilir. Güven gelir. Al işte yaşıyoruz işte, görüyoruz. Ülke bitmiş, bitmiş kardeşim. Ben 3000 lira aylık alıyorum. Emekliyim ben. 1900 lira ev kirası veriyorum. Ha şimdi bankaya para ödedim. Buyurun. Ver. Gecikmeli. Faizinin faizi. Herkesin tuzu kuru. Yazık günah.
Nasıl idare ediyorsunuz?
Ali'nin Veli'ye, Veli'nin kiranı Ali'ye 10 tane kredi kartı. Cebimizde geziyoruz. Bu olmazsa öbürü, öbürü olmazsa öbürü işte.
Patlayana kadar.
Halimiz bu, evet. Zaten patladı yani. Maaşım yattı, şimdi ödeyebildiğimi ödüyorum.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bombok değeri bu. Ekonomi yok. Ülkeyi bitirdiler. Kendileri kazandılar. Durum bu. Bunlar gidince düzelir. Moral düzelir. Her şeyden önce moral düzelir. Bir de hukuku düzelttiğin zaman her şey düzelir.
Berat Albayrak gittiğinde biliyorsunuz dolar düşmüştü. Yine bunlar gittiğinde düşer mi acaba?
Düşer tabii. Tabii bunlar gittiği zaman düşer. Bir de hukuk olduğu zaman bunların aldıkları götürdükleri geriye geldiği zaman daha da düzgün olur. Hukuk olsun yeter ki.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Bunların yolu açık olsun. Gittiler tabii yani. Birisinden oy alsınlar. Verenler mal. Kim veriyorsa mal. Bunlara oy veren mal. Söyleyecek başka bir şey yok.
Sokak Kedisi.
Evet, YouTube kanalı Sokak Röportajları.
Süper. İYİ Parti Balıkesir İl Başkanı.
Memnun oldum. <laughs> Memnun oldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Özlem Ural, İYİ Parti Balıkesir İl Başkanıyım. Bugün partimizin kuruluşunun 4. yılı adına bir lokma hayrımız var. Tüm ilçelerimiz bu hayrı gerçekleştiriyor. İyi çalışmalar diliyoruz sizlere de.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Harikasınız.
Çok memnun oldum.
Emeklere sağlık.
<laughs> Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz?
Ekonomi kötü. Ekonomi battı.
Ne yapacağız? Kim yaptı bunu?
Ya şimdi Kim yaptı bunu dediğiniz zaman çok yanlış bir şey olur.
Düzeltin beni.
Dünyaya bakmak lazım. Şu anda İngiltere, Almanya, Fransa, Amerika hepsi birden bakabiliyoruz mu?
Onların parası değer kaybetmiyor, bizimki kaybediyor.
Ya şu anda zaten bunlar yıllardır oynanan bir dış güç.
Dış güç yüzünden mi oluyor bunlar?
Dış güç yüzünden oldu değil. Mutlaka bir yanlışlık var. Hükümet olarak bir yanlışlıklar var. Ama bu yanlışlar da en kısa sürede gidecekine inanıyorum.
Nedir mesela sizce, hani bir öz eleştiri yaparsak yanlışları nedir?
Şu an için mesela sonradan yapılan o iki baz puanlık şey konu.
Hayır.
Onu en azından biraz daha bir ya da yükseltebilirdi bir. Şu anda o tetiklediğini düşünüyorum. Ama şu anda
Peki Merkez Bankası Başkanı'nı sürekli değiştiriyor olmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Müdahalede bulunuyor olmalarını.
müdahalede bulunmuyorlar. Şimdi bir insanı getirdin.
Değiştiriyorlar ya başkanı.
Orada başarısız olduysa onunla devamlı
Ama ona baskı yaparsa başarısız olması normal değil mi?
baskı yaptı. Baskı yaptı nerede biliyorsunuz siz? Şimdi siz zaten şu anda taraflı bir yayın mı yapıyorsunuz?
Görevden aldı. Ama görevden aldı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Görevden aldı.
Ya tabii ki bir devlet memuru herhangi bir şekilde ya da farklı bir şey görevini yapamıyorsa onu
Merkez Bankası bağımsız olması gerekmiyor mu?
bağımsız, zaten bağımsız. Bağımsız olmasa Recep Kılıçdaroğlu gidip de kendisiyle görüşebilir miydi?
O da mı görüşmeyecekti? Ona da mı görüşmeyecekti yani?
Yani görüşmesini düşün ya.
Ya onunla görüşmesi bağımsız olduğunu mu gösteriyor? Eğer Merkez Bank ama sürekli Cumhurbaşkanı görevden alırsa nasıl bağımsız olabilir?
Göstergesidir. Şimdi bakış açısı önemli. Bana göre göstergesidir. Kesinlikle bağımsızdır. Şimdi zaten ben size bağımsız olmadığını siz ne düşünüyorsunuz?
Çünkü sürekli müdahale ediliyor, faizler düşürülsün deniliyor ve görevden alınıyorlar.
Kesinlikle kardeşim, ortada gitmeyen bir şey varsa tabii ki müdahale edilecek yani. Ortada gitmeyen bir şey var.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Şimdi bilmiyorum taraflı mısın, tarafsız mısın? Ha ben tarafım, nasıl tarafım?
Bağımsız.
Devletimin tarafındayım. Şunu söyleyeyim.
Biz bağımsızız.
Evet. Bak ben ne diyorum, tarafım. Devletimin tarafındayım. Kesinlikle ekonomi şu anda kötü. Bunun bir şey yapılması lazım. Ama yani ekonomi kötü diye benim milli değerlerime
Nasıl düzelecek peki?
karşı çıkan bir şeyle karşı tarafa, suyun karşı tarafına var ya, suyun karşı tarafına ben kesinlikle geçmem.
Şu an
Benim gibi insanlar zaten kesinlikle geçmez.
milli değerlere karşı çıkan kimse yok. Milli değerimiz paramız, paramız değer kaybediyor.
Ya bırak kardeşim, karşıdakiler milli değerlerimize fazlasıyla karşı çıkıyorlar ya.
Kim karşı çıkıyor?
Ya CHP zihniyeti, CHP zihniyeti. Bırak ya, devletine kurşun sıkan HDP, PKK ile beraber olursa ben onunla nasıl beraber olayım ya?
Ama siz de beraberdiniz çözüm sürecinde.
Ya biz hiçbir zaman beraber değildik.
Çözüm sürecinde Diyarbakır'da horonlar etmediniz.
Ben orada görev yapıyordum çözüm sürecinde. Kesinlikle beraber değildik.
Ama beraber çıkmadılar mı yola?
Onlar yanlış algı.
Çözüm sürecini kim başlattı?
Çözüm süreci sonlanılmamıştır. Yani kesinlikle amacına ulaşmamıştır. Orada zaten büyük bir oyun vardır. Ama sen bunu üst taraftan alıp da konuşursan tabii ki haklı çıkarsın. Ekonomi dedim bak, ben ne dedim? Kesinlikle kabulüm kardeşim şu anda ekonomi
Ama siz diğer kişileri böyle terörist ilan ettiğiniz için HDP'yi de terörist ilan ettiniz.
terörist kardeş. PKK terörist kardeşim.
Tamam, PKK terörist, tamam, ona bir şey demiyoruz.
HDP terörist. HDP de terörist.
Tamam işte HDP'li siz oturmamış mıydınız masaya?
Terörist.
Onu soruyorum ben de.
Terörist. Teröristlere terörist demeyenler de terörist.
HDP şu an mecliste olan bir parti yani.
Kim olursa olsun.
İstersen meclisi
Kendisini mecliste temsil eden bir parti, yani halkı temsil eden bir parti.
o halkı temsil ne kadar ediyorsa etsin onlar halkı temsil etmiyor. Onlar temsil ettiği yerler dışarıdakiler.
Ama siz PKK ile HDP'yi şu an bir tutuyorsunuz.
HDP ile PKK eşittir aynısı. Hatta bunlara yanlış meclis olabilir.
Ama mecliste olan bir parti. Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisinde olan bir parti.
Şimdi demagojiyle farklı yönlerle insanların oyunu almış olabilirler. Ama şu andaki nahi bakıyorsun ya görüyorsun adamlar ne yapıyor? Adamların görüşleri Türkiye'yi karıştırmak ya. Nerede milli değerler var?
Ama siz biraz önce CHP'yi HDP ile işbirliği yaptığı için suçladığınız için ben size bu cevabı veriyorum.
CHP'de onlar
CHP henüz HDP ile bir işbirliği yapmadı. İşbirliğinde ilk adımı AKP attı yani.
CHP onlara ablacığım CHP onlara çana tutuyor. Keşke Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yürüyen bir partisi olsa da biz de gerçekten bak ekonomik şu anda. Şu anda ben mesela kime vereceğim diye keşke CHP'ye geçebilsem. Ama CHP ne zaman olursa olsun milletin değerleriyle oynuyorlar. İslam'ın şeyler ya bütün değerlerimizle oynuyorlar ya.
Ne yapıyor?
Ben kendime göre bakıyorum CHP. Keşke biraz yaklaşsam diyorum CHP'ye. CHP ile beraber olsam. Keşke bunu anlasalar da bize halka kadar inebilseler. Ama inemiyorlar. En ufak bir şeyde benim değerimle oynuyorlar. Ben bakıyorum ki bir şekilde bir yerde giriyorlar ya. Yani bir şekilde giriyorlar ya.
Mesela AKP'nin de sizin dini değerlerinizle oynadığını düşünüyor musunuz?
Bazı zamanlar evet. Bazı zamanlar evet.
Yani öyle seçim zamanları böyle Kur'anlarla falan.
Şimdi bazı zaman Türkiye'de 3 tane karın vardır. Bir tanesi İslami, bir tanesi milliyetçilik, bir tanesi de Atatürk. Bazıları İslami kuruş yapar, bazıları Atatürk. Bunların üçüne de sığınmak, üçünü de bir merdiven olarak kullanmak çok kötü bir şey. Ben tabii ki bazen onların kullandığını görüyorum. Ama artı ve eksi var yani. Şimdi bir insanın mesela 100 tane artı üzerine değerlendirme yaptığım zaman Recep Tayyip Erdoğan'a verdiğim zaman 70 veriyorum, 67 veriyorum. Ha, diğer tarafta CHP verdiğim zaman 20 veriyorum, 10 veriyorum.
Ama CHP'yi hiç görmedik mesela. Hani 20 yıldır aynı kişi yönetiyor.
Zaten
Hiç görmedik. Ne yapacağını görmedik.
görmedik.
60 yıldır da iktidarda değil.
Çok şükür görmedik ama biz de okuyan insanlarız, gören insanlarız, geçmişi irdeleyen insanlarız.
Bir görse miydik acaba?
Bakıyoruz yani Milli Şef İsmet İnönü'nün bu zamandan bu zamana kadar ki bunların ne yaptılar, misyonları nedir? Bunları görebiliyoruz ya. Bunlar
Geçmişe bakacağına niye geleceğe bakmıyoruz, diğer ülkelere bakmıyoruz? 60 yıldır zaten CHP yok mesela. Sadece CHP için söylemiyorum bunu. Muhalif kanat için söylüyorum. CHP ya da işte İYİ Parti ya da başka bir parti. Denememiz gerektiğini düşünmüyor musunuz siz de?
İleriye atlamak için kesinlikle geriye bir adım atmak lazım. Geçmişi unuttuğumuz zaman olmaz. Geçmişimizle beraber yürürüz biz. Tabii ki yenilikler lazım.
Tam 60 yıl önceydi beyefendi. Yani CHP'yi istemiyorsunuz ama 60 yıl önceydi.
Tamam 60 yıl önce şimdi İstanbul'daki İmamoğlu başkan ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Görüyoruz.
Gayet güzel çalışıyor.
Ya işte baktığın zaman öyle. Ben de benim bakış açımda hiç de güzel çalışmıyor.
Peki bir AKP'nin içinde bu kadar yolsuzlukları izliyorsunuz.
İzmir'e baktığın zaman var, var.
Ne düşünüyorsunuz? O da var.
Kesinlikle var. Yolsuzluklar var, var.
Bile bile oy vermek nasıl bir şey? Ben onu anlayamıyorum.
Bile bile oy vermiyoruz biz ya.
Nasıl oluyor peki? Ya bu kadar yolsuzluklar oluyor, bu kadar işte devletin içinde yapılanmalar ortaya çıkıyor.
Kesinlikle şimdi
Bir sürü işte beşli müteahhit var biliyorsunuz. Hep kendi taraflarına ihaleler veriyorlar. Bunu hepimiz görüyoruz yani. Görmüyor değiliz.
Bunları gördüğü zaman gerçekten yani taraflı mı görebiliyoruz? Bunlar bize yanlış aksettirilmiyor mu? Bunların çoğu yanlış aksettiriyor. Var ise bazı şeyler tabii ki haksızlığın biz de karşısındayız ya.
Var. Ama nasıl karşısındayız?
Babam da ne demek ya? Karşıdaki adam benim dinime küfretsin. Her türlü pislik yapsın, ben belki bunun ufak tefek zararı.
Kim sizin dininize küfretti?
Ya şimdi o bir şeydir.
Bir tane somut örnek verirseniz ben de hani evet haklısınız diyeceğim size.
Ben şunu söyleyeyim kardeşim.
Kim sizin mesela dininize küfür etti?
Ben dinimize öyle somut olarak küfreden yoktur. Ama altyapısal olarak benim dinimle, değerlerimle, annelerimle, gelenek, göreneklerime hiç algılamayan bir parti var. Ben
Ne yaptı mesela? Bana söyleyin, herkes duysun hani.
CHP zihniyetini öyle görüyorum.
Tamam hani şu olayda bunu yaptı deyin, biz de öğrenelim yani.
Ne yapmadı kardeşim ya? Türkiye'ye karıştıran CHP'dir ya.
Neyi karıştı?
Geçmişe baktığın zaman hep Türkiye'ye karıştıran CHP'dir ya.
Ben burada CHP'yi savunmuyorum. Ben muhalif bir insanım.
Tamam ben savunuyorum.
Soruyorum.
Ben de hiçbir parti savunmuyorum şu anda.
Varsa söylediği bir şey buyurun.
Türkiye'yi savunuyorum. Ha, partim tabii ki var. Gönül verdiğim tabii ki var. Karşıdakiler bizim bütün milli değerlerimizle oynadığı için ya en ufak bir şeyde hemen karşı ya HDP
Mesela sizi en çok yaralayan ne? Hani şu değerimle oynadı benim deyin hani şu olayda.
ya ne demek ya? Sen Demirtaş niye çıksın? Demirtaş PKK militanıdır ya. PKK'dır, baştır ya.
Bizim askerimizin kafasına çuval geçirildiği zaman milli değerlerinizle oynanmadı mı?
Milli değerlerimizle oynandı. Ha, o zaman gerekeni
Kim geçirdi o çuvalı askerimizin kafasına?
o zaman biz yine elimizde geleni yaptık. Ha, şimdi açıklanmayacak bazı bilgiler vardır. Açıklanmayacak bilgiler üzerinde de sen de yorum yapamazsın, ben de yorum yapamam.
Nedir o bilgiler? Nereden biliyoruz o bilgileri?
Ya baktığın zaman, irdelediğin zaman Türkiye'nin gerçekleri vardır. Türkiye'nin gerçekleri bunlar. Ben görüşüm kardeşim şunu söyleyeyim.
Toparlayalım.
Karşıdaki partilerin hepsi dış bağımlı güçlerini dıştan alıyorlar. Kesinlikle devletçi değiller, milliyetçi değil, milliyetçi değiller.
Peki şu anki iktidar nereden alıyor gücünü? İktidar nereden alıyor gücünü?
Milletten alıyor gücünü, vatandaştan alıyor, halktan alıyor gücünü.
Alabilecek mi bu seçimde?
Allah'ın izniyle ya 20 yıldır kaç seçim oldu? 9 seçim mi? 9 yıldır aynı şeyi söylediler, aynı türküyü söylediler. Sonuç ne oldu?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.